Türkiye'nin bir zenginlik olarak gördüğümüz tüm farklılıklarını birbirinden ayırmak, birbirine rakip ve düşman gibi göstermek kimin haddinedir? Selahaddin Eyyubi'nin sancağı altında Kudüs'ü fethederek orayı bir barış ve huzur şehrine çeviren ordunun neferleri biz değil miydik? Çaldıran'da Yavuz Sultan Selim'in ordusunda birbirine kardeş olan biz değil miydik? Yemen'de, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Kutulamare'de vatan topraklarını birlikte savunan, birlikte şehit olan, birlikte gazi olan biz değil miyiz? <laughs> Kurtuluş Savaşı'nın kahraman evlatları hep birlikte biz değil miyiz? Cumhuriyeti kuran ve ortak idealler, ortak hedefler doğrultusunda yüceltenler bizler değil miyiz? İstiklal Marşı'nı dinlerken hepimizin yüreği kabarmıyor mu? Yemen türküsünü dinlerken hepimizin gözleri yaşarmıyor mu? Fuzuli'nin şiirleri nasıl ruhumuza hitap ediyorsa, Ahmedi Hani'nin dizeleri de aynı şekilde bizi duygulandırmıyor. Mu? <laughs> Neşet Ertaş gönül dağı dediği zaman her birimizin tüyleri ürperiyor. Aynı şekilde Şivan Perver Halepçe dediğinde, Hazal dediğinde gönül dünyamızın derinliklerine dalıyoruz. <laughs> Yunus Emre, Mevlana, Hacı bektaş Veli, Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal bu toprakların mayasını yoğururken Cudi'nin, Munzur'un eteklerinde dolaşan denkbeyciler de aynı topraklara, aynı kardeşlik mayasını atıyordu. Horon bizim. Horon bizim horonumuz. Zeybek bizim zeybeğimiz. Halay bizim halayımız. Zılgıt bizim zılgıtımız. Bizi birbirimizden ayırmak kimin haddi? Bizim kardeşliğimize kastetmek kimin haddi? Bizi birbirimize düşürmek düşman eylemek kimin haddi? Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarını birbirine ayrı gayrı görmek kimin haddi? Bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üst kimliği altında yer alan her etnik kökendeki insan Türk'üyle, Laz'ıyla, Kürd'üyle, Çerkezi'yle, Gürcüsü'yle bizim kardeşimizdir. Buna kimse gölge düşüremez. <laughs> gölge düşüremez. Değerli kardeşlerim, evlat acısından daha büyük acı yoktur. Allah hiç kimseye bunu yaşatmasın. Hiç kimsenin ocağına bu ateşi düşürmesin. Ama son 25-30 yıldır ülkemin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde nice annelerin çalan her telefonla yürekleri ağızlarına gelmiştir. Elleri telefona uzanırken hasret gidermekle şadet haberini almak ölüm haberini almak arasındaki derin uçurumda kaldılar. Bunu gittiğim bir evde yaşadım, bir şey evinde. Oğlum dün beni aradı dedi. Anne ben şu anda böyle böyle işte biz bir yola çıktık gidiyorum dua et. ...ama şehadeti de özlüyor dedi. Ve 24 saat sonra... ...oğlumun bu haberini aldım dedi. Ve tabii... ...göğsündeki cebinden çıkmış olan... ...emanetleri... ...bana gösterdiklerinde de... ...orada hakikaten... ...benim de dünyam sarsıldı. Çünkü oradan isabet almıştı. Hangi annenin yüreği dayanır bu? Hangi annenin kalbi bu acıyı taşır? Hep derler ya, büyüttüm, besledim, asker eyledim, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare diyerek ağıtlar yakan bir anneyi hangi etkileyici söz teselli edebilir? İşte yaklaşık 30 yıldır nice annemiz telefonun başında Ağrı Dağı gibi, Munzur Dağı gibi, Cudi gibi, Erciyes gibi, Kaçkar gibi olduğu yere yığılıp oldular. Hep bunu yaşadık. Ve babaların gözyaşı sel olduğu içine aktı. Anneliğin ideolojisi yoktur. Anneliğin siyaseti yoktur. Sağcılığı, solculuğu yoktur. Oğlu her ne sebeple hayatını kaybetmiş olursa olsun Yozgat'taki anneyle Hakkari'deki anne oğullarının başında aynı duayı ediyorsa evladı için Yasin ve Fatiha okuyorsa cemaat aynı kıbleye dönüyorsa burada çok ciddi bir yanlış olduğu ortadadır.